Hey sen, korkmak istemiyorsan hemen çık. Arkadaşlar siz ona bakmayın. Abone olun, bildirimleri açın, like atın. Hadi videomuza geçelim.
Lim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta bunu oynuyoruz.
<laughs> Ya, arkadaşlar biz yine bu dertlere gel.
<laughs>
Bu arada az önce gireceğim lan, ben erkeğim.
Gene geldik buralara ya. Girmeyeceğim oğlum ağızdan. Girmek istemiyorum.
Hani checkpoint bence girmesek daha iyiydi. Ama arkadaşlar bu sefer yanında sıfır vız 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 vermiş.
Ne?
Ne dediğimi
Bir dakika arkadaşlar, siz hemen kapatalım.
çünkü telif yiyebiliriz.
Alakası yok. Çok ses. Hasan Baba oyunda hastası.
Fanıyım lan.
Baba ab, bizi izliyorsan <laughs> ki bu imkansız bir şey. Hasan'a bir hediye yolla.
<laughs>
Mesela şöyle. Evet Hasan, mesajını aldım. Ben de seni çok seviyorum tanımasam da. Bu kadar.
Ya ben senin bütün videolarını izledim ama.
Yani böyle. Aa!
<laughs> Ya arkadaşlar Bobby oyunda şimdi. Ya öf ya, ben de taktım abi. Ama eve gidince yine onu izleyeceğim. Ama şöyle bir sorun var, abone değilim.
Geldim dayı.
Hoş geldin dayı. Bak osuruyorlar bizi. Burada öyle bir şey yok kanka.
Lan baştan. Aa, tamam şaka.
Başta.
Sen ne diyorsun lan?
Kenardan atla.
Allah Allah, ben ortadan atlayacağım. Evet, ortadan atlamak istiyorum.
Ortadan.
Sana ne?
Atlayamıyorsun kardeşim. Saman.
Ne alaka? Ben tokum, sen ye.
Ben kahvaltı yaptım, sen ye.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Ha.
Ha.
Umarım boş atlamıyor. Ha tamam.
Ay çok güzel geldi. Bu neydi öyle?
Sen bir daha konuş. Aa!
<laughs> Söylemedim. Arkadaşlar sonra evet arkadaşlar o hiç duymadı.
Ve ben de duymadım.
<laughs>
Çünkü ben bir sağırım. Sen git. Hadi.
Ah.
Ne?
Ay.
Speedrun.
Ay yanda 3 dakika. Acaba oyunu kaç dakikada? Senin yüzünden öldüm.
Bahane, ben speedrun yapıyorum. Ve burada da speedrun yapacağım.
Biri. Bekle beni.
Bekleyeceğim, bekle. <laughs> Bekleyeceğim, bekle. Tamam, speedrun devam ediyor. Buraya da geçince sana speedrun yapacağım. Sonra tekrar buradan speedrun yapacağım.
Seni
Ne yapıyorsun? Hasan.
şu an kameranın içinden oynuyorum. <laughs>
Benim yani böyle oynuyor.
Evet.
Hasan çok basit yaparsın.
<laughs> Sen oraları nasıl geçtin küçük çocuğum?
Speedrun yaparak. <laughs>
Bu arada bu videoda en çok gülen ben olmayabilirim.
Hadi Hasan. Dur lan, checkpoint aldım mı ben?
Ne çok zor.
Almışım.
İnşallah almamıştırsın.
Hadi ya, daha speedrun yapacağım. Seni mi bekleyeceğiz?
Evet. Beni beklemezsen ben de senin en son... Acaba buraya neden koymuşlar? Bebek oldukları.
Hasan dur, bana bak.
Hı.
Bana bak, bana bak.
Hı.
Bana bak.
Hı.
Tamam.
Ama onu o laf soktuğum yerde yapacaksın.
Hadi speedrun. Speedrun bekle. Başlamadı daha speedrun.
Başladı he. Sen ölünce başla. <laughs>
Speedrun başladı şu an.
Ay hiç speedrun yapamıyor. Evet arkadaşlar speedrun.
Allah'ım bitir. Aa, daha bitmemiş. Burada da speedrun.
Ah.
Speedrun yapıyorum. Ses çıkarmamam lazım. Devam ediyor, devam ediyor. Lan.
<laughs> Yukarıda şey var.
What the?
Ya hayır, girme ona şimdi.
Ya speedrun diyorum.
Kalk hadi abi.
Geçemiyormuşuz.
Ay öldüm.
Lan değmedi bile.
Yandan bakarak oyna. Ah! Ya açmadan.
Lan.
Orada değmezsen de değersen de ölüyorsun.
Neden?
Bilmiyorum. Çünkü Babi oyundadan gördüm.
Ay senin baba oyundan ha.
<laughs> Ya
Baba oyunda bu videoya yorum yapmaz.
kesin %100 yapmaz.
Yani yapmaz.
Yani yaparsa bile 100.000 abone olur.
Lan geçtim geçtim.
Dur kardeşim, geçme.
Bu hızlı iniyor ha. Babi oyunda adam gördü.
Ya Hasan bak bir...
<laughs> Şaka yaptım, şaka bu.
Hasan her baba oyunda dediğinde 5 lira koyacağım yanıma.
<laughs> Hadi harika panda da burada. <laughs> Ya oğlum ben bir şey oldu lan bana, ben niye YouTube şeylerimi söylüyorum?
<laughs> Hasan öldü.
<laughs> Hayır! Öleceğimi biliyordum.
Oğlum ne bağırıyor?
Ama arkadaşlar cidden <laughs> özür dilerim. Ha, kayıta baksana bir.
Hay senin kayıtını bekle, şuraya geçeyim. Düştüm.
Böyle de geçemiyordu biliyor musun?
<laughs> Artı 5 lira koydum şu an.
Hayır bir de geçemiyordu biliyor musun? Hayır Babi oyunda demedim ki ben bir de değmedim.
Artı 5 daha koydum.
Aa şimdi de. Kankam bana taktik vermişti zamanında. Zamanında taktik vermişti kankam. Taktik. <laughs> Aynı anda öleceğiz.
Hayır. <laughs> Hadi bekliyorum seni.
Geçtin mi? Dur. Nasıl geçtin oğlum? Hile.
Hızlıca. <laughs> Evet hileyim.
Dur. Kamerayı içime alıp geçeceğim buraya. Ya değmedim.
Şuraya gidip seni bekleyeceğim.
Hayır oraya gitme. Oradan sonra sürpriz oğlum oyunu.
Tamam bekle, şurada oturacağım.
Tamam. <gasps> Hayır.
Ne oldu?
Hayır ya, öldüm.
Yes be, çok güzel bir şey bu.
Hasan sen de.
Farkında değil. Arkadaşlar ben bir şey dediğimde bunu sakın hiç kimseye söylemeyin. Hayır! Özür dilerim.
Hasan sakin Johnny. <laughs> Hasan seni var ya döverim ha.
<laughs>
Hasan. <laughs>
Arkadaşlar bu bana hile yaptı.
Hadi bekliyorum hadi.
Ben demiyorum ki oğlum, oyun hile, ben ne yapayım? Ama kamera bozulduysa cidden çok kötü olur. Lan oğlum ne oldu? Oyun bug'a girdi.
Ne seçeyim?
Dur. Eğer oyuna bir şey olduysa çok kötü olur.
Hadi Hasan.
Oyuna bir şey oldu.
Ölüyordum.
Şimdi ben bunları tekrar mı geçeceğim?
Niye?
Bak ne oldu kamerada. Hepsi bunun yüzünden arkadaşlar.
Neyse o zaman video bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, birazdan değil lan. Daha sonra gene tekrar video video tekrardan gelecek arkadaşlar, yani başka bir oyunda tabii ki.
Yanıma gel bari. Arkadaşlar bunun devamını gelir ha.
Yok devam mı gelmez belki bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Oğlum hareket ediyorsun ya.
<laughs> Ben böyle gözüküyorsun.
Bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve
Bye bye.